Canlı Canlı Cash YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız? Gambler sizler için çarşamba gününden öne çıkan maçları, maç öncesi tercihlerini birazdan yorumlayacak. Sizler de hazırsanız hemen başlıyoruz. Lütfen videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok çok değerli. Şimdiden teşekkürler destek olan arkadaşlarımıza. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. İyiyim, güzelim. Bu arada bu hafta sonu için videolara baktığımız zaman arkadaşlar tek maçlardan gittiğimizi görebiliriz. Hem cumartesi olsun hem pazar olsun. Aslında cumartesi günü için Ajax maçımız gol gelmişti ama yani topla alakası olmayan bir durumdan dolayı faul verip iptal etmişti. O da başarılı bir şekilde gelmişti aslında. Bugün için de baktığımız zaman tabii ki de Şampiyonlar Ligi lig aşaması playoff maçları var arkadaşlar. Lig aşaması maçlarımız var. Temsilcimiz Galatasaray'ın da maçı var. Onu da analiz ve yorumunda bulunacağız. Süper Lig'den de iki maçımız var ve bir diğer maçımız Liverpool maçı. O da Şampiyonlar Ligi eleme maçı arkadaşlar. Umarım herkes adına keyifli, güzel bir video olur. Bu arada da videolara destekleri kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Bizim için daha faydalı olacaktır. Herkese şimdiden bol şanslar.
Evet dostlar, hala videoya like atmayanlar varsa hemen like'ları alalım ve biz ilk maçın analiziyle başlayalım. Galatasaray Bodo Glimt ilk maçımız. Galatasaray'dan bu maçta tabii ki galibiyet bekliyoruz. Yani üst sıralara çıkmamız lazım ilk 24'te bitirmek için. Evet, bu maçı belki de gruptaki en kolay maçı diyebilir miyiz? Gambler, nasıl bir tercih gittin burada?
Aslında kolay bir maç olduğunu söyleyemem Keşko'nun, çünkü Bodo üzerinde baktığımız zaman Bodo'nun enfes giden bir istatistiği var. Genel anlamda ligde de güzel gidişatı var. Biliyorsunuz zaten Şampiyonlar Ligi'nde Tottenham'da evinde 2-2 gibi bir skorla berabere kalmışlardı. Yani Bodo çok tehlikeli bir takım ama kadro kalite anlamında baktığımız zaman tabii ki de bu maçta Galatasaray'ın muhakkak galibiyet alması lazım. Ama ben bu galibiyet alacağını düşünüyorum. Fakat bu galibiyeti hiç kolay almayacaktır arkadaşlar. Yani kesinlikle ben Bodo'nun genel anlamda performansını takip ettiğim için, hani futbolunu da izlediğim için muhakkak Galatasaray'ı zorlayacaklardır. Galatasaray'ın da şöyle bir özelliği var zaten her maçta arkadaşlar minimum bir gol yeme özelliği var. Yani özellikle Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi maçlarında. Yani burada da ben Bodo'nun açıkçası Galatasaray'a karşı karşılık verebileceğini düşünüyorum. Yani burada Bodo'dan tabii ki de en az bir gol beklentim var. Galatasaray üzerinde de zaten çok yakinen takip ediyoruz. Kadro kalite anlamında da Bodo'dan üstün olduğunu söyleyebilirim. Güzel de bir gidişat yaptılar. Liverpool evimizde yendik arkadaşlar 1-0 gibi skorla. Şu anda da yine evimizde Bodo'yu karşılayacağız. Ben yine Galatasaray'dan bu maçta bir galibiyet alıp üst sıralara tırmanmasını bekliyorum. Futbol anlamında da buna çok müsait olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hani güzel, keyifli bir karşılaşma bizi bekliyor. Evimizde oynayacağız. Ben Galatasaray'dan bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Hani bu galibiyette tabii ki de <laughs> kesinlikle Bodo'nun bir gol atacağını düşünüyorum. Yani gol yiyeceğiz muhakkak arkadaşlar.
Bu yüzden normal şartlarda şu tercih güzel bir tercih. Galatasaray takım 1.5 üstü. Normalde güzel bir tercih ama oransal açıdan bayağı bir düşük arkadaşlar. Bu yüzden biz combo tercihe gideceğiz. 2.5 üst KG var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir. Yani hem 2.5 üst bekliyorum hem de KG var gelmesini beklediğim bir karşılaşma. Tabii ki de Galatasaray'ın galibiyetini bekliyorum. Bunu da altını çizelim.
Evet dostlar, 2.5 üst tercihimiz oran yetersizliğinden dolayı combo tercihiyle birleştirdik. KG varı birlikte alarak değerlendireceğiz. Bu tabii KG var beklentimiz de olduğumuz maç. Ekstra olarak da Galatasaray tercihi, Galatasaray tercihini de alabilirsiniz dedi Gambler dostlar. Hemfikirsek bol şanslar dileyelim. Bir sonraki maçımız Süper Lig'deki erteleme maçları. Rizespor Başakşehir'i ağırlayacak. Başakşehir gerçekten Nuri Şahin'le zor günler geçirdiğini düşünüyorum. Bu maçta da mağlup olursa gönderilir mi artık? Ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, yani açıkçası Başakşehir kadro anlamında baktığımız zaman çok güzel bir kadroya sahipler. Ama nitekim son maçlarda bunu açıkçası gösterdiklerini pek söyleyemeyiz arkadaşlar. Yani maçta en son zaten biliyorsunuz Galatasaray'a karşı 2-1 gibi bir skorla yenilmişlerdi. Yani buradan artık Başakşehir'in bir çıkış yakalaması lazım. Yani Nuri Şahin de bu maçı özellikle bence hazırlandığını düşünüyorum. Oyunculara da bayağı motive etmiştir arkadaşlar. Yani Başakşehir'in de açıkçası her ne kadar kötü gidişatı olsa da maçlarında gol bulduğu için ben burada Rize'ye karşı, Rize'nin de defans hattında bu arada sıkıntıları var. O yüzden gol rahat bir şekilde yiyebiliyorlar. Ben Başakşehir'in Rize'ye karşı en az bir gol tabii ki de bulabileceğini düşünüyorum. Rize üzerinde yorumlayacak olursak Rize'de arkadaşlar her ne kadar inişli çıkışlı performansa sahip olsa da son maçında Trabzonspor'a yenilmiş olsa da ben Rize'nin Trabzon'a karşı çok güzel bir şekilde futbol oynadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bayağı da pozisyonlar açıkçası kaçırdılar. Yani genel anlamda da maç performansına gol yönünden baktığımız zaman maçlarında da en az bir gol ortalamasına sahipler arkadaşlar. Özellikle İsa'da en az bir gol atabiliyorlar. Ben burada Başakşehir'in de açıkçası gol yiyebileceğini düşünüyorum. Rize muhakkak Başakşehir'e gol atacaktır. Burada da arkadaşlar bizim gideceğimiz tercih KG var tercihi. Yine güzel bir oranı var. Aynı Trabzonspor'da olduğu gibi Trabzonspor maçına da biz KG var'ı önermiştik. Yüksek orandan gelmişti. Burada da KG var'ın güzel bir oranı var. Yine ben aynı şekilde gelebileceğini düşünüyorum. KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet, Rizespor Başakşehir maçında her iki takımdan da golleri bekliyoruz dostlar. KG var tercihini ideal tercih olarak değerlendirdik. Bir sonraki maçımız Konyaspor Beşiktaş maçı. Gençler Birliği karşısında hiç beklemediğim bir mağlubiyet aldı Beşiktaş. Bu maçta net galibiyet alıp yaraları sarmak isteyecek. Nasıl bir maç tercihine gittim burada?
Evet, genelde Beşiktaş'a bakacak olursak aslında son maçlarda biraz toparlanma sürecine girmişlerdi. Hatta Kayseri'yi 4-0 gibi skorla yenmişlerdi. Ardından Kocaeli'yi 3-1 gibi skorla yendiler. Ardından Galatasaray gibi güçlü bir rakiple her ne kadar kadro eksiği olsa da berabere kaldılar arkadaşlar. Yani bir çıkış yakalayan bir Beşiktaş vardı. Yani Gençler Birliği maçında açıkçası bayağı bir sürpriz olduğunu söyleyebilirim. Şans golleriyle Gençler Birliği öne geçti arkadaşlar. Biliyorsunuz bir top savunma oyuncusuna çarparak girdi. Diğer ikinci golde tabii ki de önünde kaldı, vurdu. Öyle 2-1 gibi bir skorla Gençler Birliği galibiyetini aldı. Beşiktaş adına bakacak olursak bu maçın önemi tabii ki de çok büyük arkadaşlar. Çünkü rakibi hiç kolay bir rakip değil. Yani buradan olası gibi puan alması durumunda üst sıraları gayet ilgilendirir. Muhakkak Beşiktaş bu maça galibiyet için çıkacaktır diye görüşlerim var. Konya üzerinde yorumlayacak olursak Konya da aynı böyle inişi çıkışı performansa sahip olan bir takım arkadaşlar. Genelinde da maçları bayağı gollü geçiyor. Gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Hani iç saha performansına da baktığımız zaman iç sahada minimum 2 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Onlar da şu an Beşiktaş'tan 2 alttalar. Yani 9. sıradalar. Yani onların da puanı Beşiktaş'a yakın. Buradan Konyaspor'un da alacağı bir galibiyet arkadaşlar. Konyaspor'u tabii ki de iyi yerlere getirecektir. Ben Konyaspor'un da bu maçta istekli olacağını düşünüyorum. Genel performansa da her maçta gol attığı için bu maçta da Beşiktaş'a bence Konyaspor'da gol atacaktır. Yine iki takımın da golleriyle KG var seçeneğini getireceğimizi düşünüyorum. KG varın da gayet güzel bir oranı var arkadaşlar. Bu da tabii ki de bizim için kombine tercihidir.
Evet dostlar, bir KG var maçımız daha diyelim. Konyaspor Beşiktaş maçında her iki takımın da gollerini atmasını bekliyoruz. 1.50 orandan ideal tercih olarak değerlendirdik. Evet, son maçımız Şampiyonlar Ligi'nden Eintracht Frankfurt, Liverpool, Galatasaray'ın oynamış olduğu her iki takım. Liverpool'un çok ilginç bir istatistiği var Gambler. Son 4 maçına mağlubiyet aldı ve 3'ünü 2-1 yenik kapattılar. Sadece Galatasaray maçını 1-0 kapattı. Nasıl bir maç bekliyorsun? 2-1 kehaneti devam eder mi Liverpool için?
Yani açıkçası Liverpool'un son maçlarda tabii ki de kötü gidişatı var. En son ligde biliyorsunuz Chelsea'ye karşı 2-1 gibi skorla yenilmişler, ardından Manchester United'a karşı 2-1 gibi skorla yendiler. Yani en son maçta Manchester United'ı anlarım çünkü orada biraz Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için arkadaşlar açıkçası bir sonraki Şampiyonlar Ligi maçına odaklandıklarını düşünüyorum. Yani bu maç için söyleyebilirim. Kötü gidişatları var ama her ne kadar kötü gidişat olsa da arkadaşlar Liverpool bazı yerlerden çıkmayı bilir. Yani burada da açıkçası ben Liverpool'un bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum. Bu çıkışı da Şampiyonlar Ligi maçıyla birlikte devam ettirecektir arkadaşlar. Hem Şampiyonlar Ligi hem ligde güzel bir çıkış yakalayacaklar bence. Hani moral, motivasyon açısından ben Liverpool'un bu maça bayağı odaklandığını düşünüyorum. Muhakkak bu maçta arkadaşlar Liverpool bir galibiyet almak isteyecektir ki alacaktır diye düşünüyorum. Frankfurt üzerinde de yorumlayacak olursak Frankfurt da çok ilginç bir takım arkadaşlar. Yani ligde de biraz kötü performansa sahipler ama maçlarında da gol ve goller rahat bir şekilde bulabiliyorlar. En son zaten Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'e karşı 5-1 gibi skorla ağır bir yenilgi almışlardı deplasmanda. Şu anda da Liverpool maçı onlar adına da çok önemli bir maç. Onlar da galibiyeti istiyor. Yani burada tabii ki de Liverpool'a karşı gol bulabilirler mi? Bulabilirler arkadaşlar. Bunu canından takip edip değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Benim genel anlamda beklentilerim arkadaşlar, bu maçta Liverpool'a galibiyet daha çok lazım olduğu için, hani bir çıkış yakalamak isteyecekleri için ben Liverpool galibiyeti önereceğim. Maç sonu iki seçeneği bu maçta bizim için kombine tercih ederim.
Evet, burada Liverpool'un maç sonu kazanır tercihine gittik dostlar. Direkt tercih olarak 1.45 orandan ideal tercih olarak aldık. Evet, buna bağlı olarak da canlıdan Liverpool'un golü çok daha değerli olacaktır ya da ortaya alınacak goller. Bunları da takip etmeyi unutmayın dostlar. Biz Telegram grubunda bunun gibi bahisleri takip ediyoruz ve paylaşıyoruz ve başarılı bir istatistik yaptık. Katılmayanlar varsa hala ücretsiz grubumuza bekleriz. Evet, emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ederim. Evet, 4 maçı bence enine boyuna güzel bir şekilde yorumladığımızı düşünüyorum. Umarım istediğimiz gibi sonuçları tabii ki de alırız arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar her zaman söylüyoruz. Videolara sizin destekleriniz bizim için önemli arkadaşlar. Desteklerinizi, bir like'ınızı, hype'ınızı, yorumlarınızı alırız. Şimdiden yorum yapan, like atan arkadaşlara teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Mobil kullanıcılarımız hype özelliğini kullanıp daha fazla destek verebilirsiniz. Şimdiden hoşça kalın dostlar. Yeni bir video yayınında görüşmek üzere. Hoşça kalın.